Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşlar video dışı bayağı bir gerçekten oynadım. Bayağı oynadım. iki yüz kırk yedi yani üç gün bir saat falan oynadım video dışı arkadaşlar. Ee, loot, loot falan yaptım. O lootları göstereceğim size arkadaşlar. Şuranın ilk başta bir koordinatını alalım. Bu bölüm bizim için çok önemli. Şöyle koordinatı açıyorum. iki bin iki yüz otuza eksi iki yüz beş. F ikiye tıklıyorum arkadaşlar. Ekran görüntüsünü aldı. Bizim evde otuza üç yüzdü arkadaşlar. Az önce baktım daha videodan. Şöyle hemen yukarı çıkabiliriz. İlk başta size lootlarımı göstereyim. Bayağı bir lootlandım gerçekten. Şöyle abi. Bakın bu asıl benim için önemli olan lootlar. yirmi dört tane shulker kabuğu, yirmi dört tane elmas, on tane end çubuğu. Ender göz zaten bizde vardı. iki tane ejderha kafası. Gittim arkadaşlar. Elytra üç tane buldum ama bir tane ejderha kafasını almayı unuttum. Eğer çıktı bu bizim için önemli. Bir de ejderha yumurtası var. Bu önemli olandı. Diğer sandıkta oradan bulduğumuz setler falan. Bir de demir ve şey. Şimdi buradan yukarı direkt kazarak mı çıksak? Bence kazarak çıkmak daha mantıklı. Hiç uğraşmayız hem de. Şuradan mesela kıra kıra çıkıyorum ben. Kırdığımı koyacağım zaten. O, o mantıkla bayağı bir çıkarız. Şöyle tamamdır. Böyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Eve gidelim. O demir de çıktı. Onları atacağız tabii ki yukarı çıkınca. Ee, dediğim gibi arkadaşlar size hangi feneri yapayım demiştim. Ee, birisi elmas yazmış. Elmas fener yapılabilir, mantıklı. Ee, ama ondan önce ilk başta netherite set olmamız lazım. Setimiz zaten full. Ama bunu bir netherite yapalım. Gerçekten gücümüze güç katmak istiyorum. Altınlarımızı bulduk netherite set yapmak için gerekli olan altınları. Ama netherite set yapmak için gerekli olan antik kalıntıları bulamadık arkadaşlar. Onları da bulacağız yakında. Şöyle çıkalım yukarı hemen. Ee, envanterime andezit geldi mesela. Bunları da kullanabilirim. Şöyle abi, sen bununla yer değiştir. Bunu çöpe atacağım net yani. Dur sen şöyle dur. Tamamdır, bu çöp. Çöp olan bu. Böyle burada durabilir. Şimdi kazmayla kıralım. Kaç seviye olarak kırk ikideyiz. yetmiş yani altmış yedi gibi çıkarız diye tahmin ediyorum. Hmm, yetmiş ile altmış yedi arası. Ee, yukarıda oluruz büyük ihtimalle. Şu an kaçtayız? elli ikideyiz. Daha var. Kırmaya devam ediyoruz. Bak şu an az kaldı. Toprak gördüm çünkü galiba. Evet. Çıktık bile. Tamam o zaman nice. Şöyle çıkalım hemen. Abi şimdi bizim eve gideceğiz. Bizim eve gitme olayı bayağı zor. Çok feci kasıyor oyun şu an.
Aa, yok kasmıyor, tamam. Bunları envantere at, bunu yere at. Güzeldir. Şimdi abi bizim gitmemiz gereken otuz. Yani şuradan bayağı bir gitmemiz lazım. Sonra üç yüz. Tam olarak şöyle gideceğiz. İlk başta üç yüze gideceğiz, sonra otuza gideceğiz. Bu arada evin koordinatını bilmiyorum. otuza üç yüz evin koordinatı değil. Bizim farmımızın koordinatı. Ne farmının koordinatı arkadaşlar? Onu da merak edenler varsa aranızdan söyleyeyim. Bizim yaptığımız X P farmının koordinatı. X P farmının koordinatını biliyorum sadece. Başka bir bildiğim koordinat yok yani. Ee, giderken de yoldan bunları toplayacağım mesela otuza üç yüz. Burayı sardırabilirim. Hızlı bir şekilde geçebilirim, bilmiyorum. Çünkü bayağı uzun bir yol var. Kameramı kapatıp direkt size de gösterebilirim. Ne yapacağımı bilmiyorum. yüzde doksan burayı keserim ben. Mesela orman meyvesi bulduk. Bak bunlardan hiç bulmamıştım şu, şu an oynadığım seride. Bu ormanı bulmuşken biraz toplayalım ondan, değil mi? Yani bu orman öyle basit bulunan bir şey değil. Topladıklarımız bize yeter ama biraz daha fazla toplasaydık güzel olurdu mesela. Ee, bal kabağı gereksiz. Daha yok galiba. Daha önemi de yok zaten olup olmamasının. Ama daha fazla bulsak sevinirdim. Gerçekten. Şöyle bakıyorum da yok abi. Hiçbir yerde yok yani. Göremiyorum. Görsem size söylerim bu arada. Ee, şöyle şuradan gitsek. Buradan böyle gitsek. Tamamdır. Abi ilk başta bir yatalım. Yanıma yatağı özellikle aldım yatmak için. Direkt yatalım. Geceler hızlı bir şekilde geçsin. Direkt abi yedi. Yatak sen şurada dur. Ee, bunlardan da topluyorum çünkü artık havai fişek kullanacağız. Setimizi yaptık. Zaten basacağım çok bir büyü yok. Kırılmazlık ve e, tamiri basacağım büyük ihtimalle. Başka bir şey basmaya gerek var mı? Elitra'ya yok. Ben hatırlamıyorum varsa da. Ee, bir tanesi evde kalacak. Biri benim envanterimdeki Shulker'da. Aslında yedek set yapmama gerek yok. Zaten bendeki set beni gayet yeterli bir şekilde koruyor. Bakın. Bayağı bir gitmiş. Onları X P Farm'ında video dışı düzeltirim. Ee, çünkü bayağı kullandım gerçekten bazılarını. Mesela kazmayı bayağı kullandım gerçekten. Şimdi abi ne kadar kullanıldığını da göstermeyi açmışım. Güzel. Buradan abi üç yüze kadar geleceğiz. Ee, otuza üç yüz. Çok da bir şey kalmadı eve yani. iki bin blok falan. Ee, bu saatten sonra konuşmuyorum arkadaşlar. Direkt ben eve gideyim. Oradan da video kaydını açacağım. Ee, bu atlar da bunun canı üç kalp. Arkadaşlar eğerimiz varken bu atları evcilleştirebilir miyiz? Bize ne lazım atı evcilleştirmek için? Elma lazım. Elmamız yok. Ee, elmamız olsaydı var ya bu atlarla çok güzel giderdik. Belki evcilleşirler. Daha çok yani yolumuzu bayağı kısaltır.
Abi bunun bizi seveceği yok. Hadi sev, sev. Abi seviyordun az daha ya. Atma, atma. Sevdi, tamam. Buna yerimizi takıyoruz şimdi. Eğerlerden biri gitti bile. Bir şey olmaz ama. Bu at için yani değer. Tamam, atı sürebiliyoruz artık. Güzel. Şunu kırayım ben hemen atım. Atım artık bu benim. Gidelim hemen. Koş. Dört nala gidiyoruz artık. Kaç blok zıplıyor bu at? Abi dur. Dur. Tam potansiyelli iki blok zıplar mı mesela? Abi tam potansiyelli bile iki blok zıplamıyor. Dur, deneyeceğim, deneyeceğim. Neyse zıplamasa da önemi yok. iki blok zıplasa iyi olurdu abi. Zaten yani benden bir blok fazla da bir zahmet zıplasın. Abi bununla parkurda yapılmıyor ki. Şuraya çık- çıkartacağım atı. Sonra oradan buraya çıkartacağım. Bayağı zor. Vallahi önümüzü kıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Koş koş koş, tamam tamam. Ben buradan arkadaşlar videoyu kesiyorum. Buradan sonrasını ben gideceğim. Büyük ihtimalle ben End'e sonradan da giderim. Neden sonradan da giderim? İşime yarıyor yani. Oradan aldığım eşyalar. Shulker kutusu için gitmem ama eğer veya elmas almak için gidebilirim. End sitelerde lootlamak gerçekten sarar yani. Şöyle buradan abi gidiyorum ben. Direkt eve gittiğim gibi videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eve geldim, şimdi yapacağımız her şeyi yapacağız. İlk önce bir şu tüccara bakmak istiyorum ne satıyor diye. Boş şeyler satıyor yani, önemi olmayan şeyler. Şimdi bunları da şöyle fırlatalım. Biri dışarıda çıktı, önemi yok. Ee, arkadaşlar ilk başta eşyaları ayarlamak için gidiyoruz. Ee, buraya bir sandık daha koyacağım. Şu elimdeki sandığı. Tam olarak üstüne. Bu sandığa önemli şeyler yapmayı düşünüyorum hemen. Benim için önemli tabii ki de. Kiminize göre boştur. Shulker'ı açmam gerekiyor ilk önce. Abi şunun on sekiz tanesi lazım bana. altı tanesi kalsın. dokuz tane de buradan kendime şey yapmam lazım. Tam olarak dokuz tane. Şöyle abi, bununla sekiz oldu. dokuz oldu şu an. dokuz tane yapıyorum arkadaşlar. dokuz tane yaptıktan sonra bunları böle böle koyuyorum. Tam olarak. dokuz tane şalkırım oldu değil mi? Bunların hepsi boş. Şalkır, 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 şalkır. Bu bizim dolu olan şalkır. Sonra buradan iki tanesini alıyorum elitraların. Kullanmayacağım çünkü daha.
Ee, yukarıya çıkmam gerekiyor şu an yapacağım şeyi yapmak için. Hemen biraz hızlı olursam daha iyi olur. Yani nasıl söyleyeyim size yani. Keyfi olarak yapıyorum bunu. Bir önemi olan bir şey değil. altmış dörte üç var burada. Hemen yatalım. Hmm, en iyi arkadaş gelişimini yaptı. O ne alaka ya? Bir hayvanı evcilleştirdim. Şu an ben he tamam. Atı evcilleştirdim. Şöyle hemen bu altmış dört taneyi de buraya otuz iki otuz iki olarak yayıyoruz. Şurada da bir tane varsa otuz dört otuz dört daha güzel gözükebilir. Şöyle otuz dört otuz dört tamamdır. Şimdi buraya elmaslarımı da yaymak istiyorum. Daha fazla elmasım vardı diye hatırlıyorum ama şimdilik bu kadarı bizim için yeterlidir. Bunları da yayıyorum. Bunlar da güzel gözüküyor çünkü. Yani önemi çok önemli bir yer değil burası ama benim için önem arz ettiğini söyleyebilirim. Şöyle yaparsak daha iyi olur şu an. Şöyle değil mi? Evet. Buradan bunu alıyorum. Ejderha yumurtasını buraya koyuyorum, ejderha yumurtasını ve burası benim için bitmiş sayılır. Eğerleri falan da koymam gerekirse, yani gerek yok ama ben bir koyayım yine de. Şöyle güzel bir görüntü oluştururuz diye tahmin ediyorum. Bunları değil ilk başta şunları bölerek koyalım. Şöyle sen şurada dur. Yani önemi yok, sadece dekoras-, dekorasyon için. Burası böyle bu kadar. Bakın çok güzel durdu bence. Siz de yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bu şalkır kutuları da yedek abi. Şimdi kendi şalkırlarımı yapayım. altı tane var değil mi? bir, iki, üç. Dur. Pardon. dört, beş, altı. Yapacağım ki buradan tam olarak üç tane çıksın. Bunları da böyle buraya koyuyoruz ve kendi şalkırlarım olmuş oluyor. Tamamdır. Bunlar da benim kullanacağım şalkırlar. Şimdi boş eşyaları bir koyalım. Burada yapacağımızı yaptık. Alacağımız eşyayı da aldık. Yani burada daha alacağımız ve koyacağımız bir eşya yok. Bel-, belki aşağıdaki yere şunları koyabiliriz. Bu altmış dört tane kullanırım. yedi tane ekeceğim. Bunu koyabilirim. Tabii. Eşya koyacağımız yer bura olabilir mesela. Evet. Ş-, şuradan başlayabiliriz eşyaları koymaya. E, yayı kullanmayacağım artık. Yani ihtiyacım yok. Bunu kullanmam. Şalkır kutularını şöyle dizeyim envantere. altmış dört tane biftek, e, kullanırım. Şimdi yalana gerek yok. Şöyle biftek burada dursun. Bunlara artık ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var barutlara. Daha barut yok burada büyük ihtimalle. Altın bloğunu kullanmam. Netherrack'ı kullanmam. Bu kadar. Kalanı bizim envanterde kalsın. Bir de yatağa koyalım. kırk sekiz tane de yukarıda işimize yarayacak. Şimdi yapabildiğimiz kadar havai fişeğimizi yapalım ilk önce. Zaten çok bir şeyimiz yok. E, malzememiz yok ama bayağı bir yapıyoruz diye biliyorum. Biliyorum. Şimdi şu elmas tozlukları da aşağı bırakmayı unuttum. Kusura bakmayın ama bunları da bırakmam lazım.
Nerede abi? Elmas tozluklar. Bunun içi bayağı dolu. Ondan dolayı envanteri biraz da olsa düzenli bir hale getirmek istiyorum. Şöyle. Tamamdır. Buradan altınlar işimize yarayabilir sonradan ama şu an kısa vadede işimize yarayan hiçbir şey yok. Bakayım, benim için önemli bir şey yok orada. Altınların burada olduğunu bilsek yeter. Başka kalanları bilmesek de olur yani. Şu an şalkır kutularının hepsinin boş olması lazım. Böyle beş tane şalkır kutum var. Güzel. Bunlar bana yeter. Bunları boyarım. Yani net boyarım. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, turuncu bu renklere boyarım büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra barutularla yapacağımızı yapalım hemen. Abi şunu koymayı unutmuşum. Neyse problem yok. Bunu hemen koyalım. İnerken koysak daha iyi olur bu arada. Şöyle çık yukarı hemen çık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bence. Şimdi buradan ne yapacaktık? Biz onu bir hatırlamam lazım şu an. Barutla alakalı bir şey yapacaktık. Elytra ile uçmak için. Tamam, hatırladım. Bunları da ekmem gereken bir yer lazım bana. Yani ektiğimde güzel duracak ve beni etkilemeyecek. Çünkü bunlardan hasar yiyorsunuz. Ee, bileniniz vardır. Şöyle yedi tane buraya ekebilirim. üç, dört, beş, altı. Bu da yedincisi. Bunları toplayacağım tabii ki de. Ee, bunların biraz sayısı artsın. Şuraları kırıyorum. Ee, şalkır kutuları için renge ihtiyacım vardı. Kırmızı hazır şu an. Kırmızı şalkır kutumuz. Bu burada dursun. Şimdi ilk başta şalkır kutularını dışarı koyabilirim. Şu an şalkır kutularıyla işim yok. Ee, sonradan bayağı işime yarayacak bunlar ama şu an dışarıda dursunlar. Bakın hepsi boş. Kullanacağım şalkır kutuları bunlar. Güzel. dokuz tane de yedek şalkır kutumuz var ama onları kullanmam. Yani onları kullanacağım seviyede eşyam olursa yeniden End'e giderim. Oradan şalkır kasarım büyük ihtimalle. Şimdi bunları buraya koyuyoruz. Gelinciyi de şimdilik buraya koy. İşimize yaramıyor çünkü. Elytra bizde dursun. Barutlarla şimdi. Bir tane barut koyduğumuz yere bundan da koymamız gerekiyor. Hemen şurada craft yerine geliyorum. Dur abi, craft yeri nerede? Şuradan hemen yapabildiğim kadar bundan yapıyorum. Kalanlarıyla da havai fişek yapıyorum. Şöyle yapıldı, yapılıyor diye hatırlıyorum zaten. Doğru hatırlıyorum. Güzel. elli dokuz tane daha bundan lazım. Şöyle.
elli dokuz olduğunda bırakıyorum direkt. elli dokuz tamamdır. Bunları koyalım. Kalanını da yapıyorum. Şimdilik bu kadar havai fişek roketimiz var. Gayet yeterli mi? Yeterli. Bence çok bile fazla. Güzel abi, biz bunları kullanırız. Ee, Elytra'mıza da büyü basarız. Sonraki bölüm ben de basabilirim. Güzel bir şekilde arkadaşlar End'den geldikten sonra hızlı bir şekilde yapmamız gereken şeyleri yaptık bu bölümde. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Video beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.